Başladık mı? <laughs>
Açıldık mı? Hey, neredesiniz?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz setimize. Bizim de kahve molamız vardı. Dedik
İçeride devam ediyor ekip.
sohbet edelim dedik.
Evet.
Şimdi biraz doluşalım. Sonra da sorularınıza geçelim. Çünkü öyle yapalım. Ne yapalım?
Soru cevap yapalım.
Evet. Şimdi biz, şimdi biz kendimiz konuşursak bir şeyler kaçırırız ağzımızdan falan.
Yapalım mı? Tuhaf olacak bir yerden. Ay spoiler veririz.
<laughs> Evet. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar. Cevaben.
<laughs> Biz de size merhaba diyoruz.
Hadi soru soru. Çok bak şimdi sete alacaklar. Ne merak ediyorsanız hızlıca.
Sonra
Bugün yayın var. Hadi. Çabuk çekelim biz de izleyelim. Ali ile Nazlı barışacak mı?
hmm,
Kim bilir. Ee, Türk Tala. Nasılsınız? Aa, iyiyiz.
iyi, sen nasılsın?
Nasılsınız? Nasılsınız? Çok iyiyiz. Sette zorluk oluyor mu? Oluyor. Bazı sahneler çok zor oluyor.
Evet. Zorlandığımız sahneler oluyor tabii ki.
Ya da çok soğuk havalarda dışarıdaysak falan çok üşüyoruz. Ondan sonra <laughs>
Hmm. Nasılsınız, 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 nasılsınız?
kendinizi role nasıl hazırlıyorsunuz Hazal Hanım?
Ee, valla e, Beliz özelinde soruyorsanız artık o kadar uzun zamandır Beliz'le birlikteyim ki hani Beliz'i tanıyorum. O yüzden üç iki bir kayıt dendiğinde artık hazır olmuş oluyoruz.
Evet. Nazlı da zaten Sinem'den daha çok benim hayatımda olduğu için. <laughs>
<laughs>
Hangi sahneyi çekiyorsunuz şu an?
Hmm.
Hmm. <laughs> Önümüzdeki hafta görürsünüz.
Söyleyeyim mi?
Sıradaki Taner'le Onur nerede? Şu an sahnedeler.
Şu an setteler.
Tam da şu an sahnedeler. Biz dedik bayrağı alıyoruz, gidiyoruz, canlı yayın yapıyoruz. Onlar çekiyorlar.
İyi yapmış mıyız?
Sizi çok seviyorum. Perşembeleri izliyorum. Thank you.
Ay çok teşekkür ederiz.
Aa.
Sinem abla seni de Twitter'da görmek istiyoruz.
Ya evet çok haklısınız ama Instagram'da zaten...
Twitter'da beni mahvediyorlar Sinemciğim.
Hı, canım.
Artık senin bir Twitter açman gerekiyor. Çünkü sana yazacaklarını bana da yazıyorlar değil mi?
Twitter'ım var benim Hazal, takip etmiyor musun?
Hayır. <laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Var.
Varmış Twitter'ım.
Var, aktif değilim. Yani bir tane Twitter hesabım var. Twitter e, yeni yeni gündeme geldiğinde almıştım ama kullanmıyorum.
Rezil ettiniz beni.
Y- yakın arkadaşım var. <laughs> Sette en komik kim? Sence kim ya?
Ee, Hayal galiba.
Hayal çok komik.
Hayal çok komik.
Evet. Yani hayal, e, hayal çok neşeli olduğu için her an güldürüyor.
Çok komik.
Böyle bir komiklik yapmasa da.
Doğal hali de komik zaten.
Artık Ali ve Nazlı barışsın demişler. Ya bakalım, böyle de güzel. Bu, bu da çok güzel sahneler çıkıyor böyle de. Ama barışsın. Ali ile Nazlı'nın aşkı da çok güzel. Barışırlar inşallah. Bakalım. Fanlarınızı ne kadar seviyorsunuz?
<gasps> Yani kahve molasında şu an bak şu kadarcık bir aramız var.
Sizce? Bakın on dakika kahve molası dediler.
Bu kadarcık ve sizinleyiz. Çok seviyoruz sizi. İyi ki varsınız.
Evet. Ee, sette en çok kim gülüyor?
<laughs> Ya hepimiz aslında.
Ee, sahnede mesela ben de çok gülüyorum çünkü ben hemen etkileniyorum öyle böyle bir şey olduğunda.
Hı.
Ama Hazal çok gül, normalde de çok gülüyor.
Biz ama çok gülüyor. Sette de çok gülüyor. Ama gülüyoruz. Çok gülen bir ekibiz biz ya.
Evet ya, bence de. Ondan sonra... Ay hep çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Soru sorun ama.
Ee, paydos olduğunda yukarıda bir soru var. Aklınıza ilk ne geliyor? <laughs>
<laughs> E, trafiksiz bir şekilde eve gitmek.
Ee, eve gitmek eğer çok geç, yemek yemek genelde. Hep böyle hani bir şey yiyeyim.
Evet.
Hemen bir şey yiyeyim.
Evet yani duş alayım, bir şey yiyeyim işte falan. Hazal abla, sence Ali'yi çok mu zorluyorlar?
Hazal abla olarak soruyorsanız evet.
<laughs> Beliz olarak.
<laughs> Beliz olarak değil ama herkes zorlanacak yani hayat bu.
En sevdiğiniz kitap? Ee, ben Turgut Özakman'ın Korkma İnsancık Korkması'nı çok seviyorum ama ben böyle en sevdiğim film, kitap ayıramıyorum çok.
Hmm.
Sadece o kitabın manevi bir değeri var. O yüzden öneriyorum da okuyun.
Evet. Fahrenheit dört yüz elli biri ben de çok beğeniyorum bu arada.
Sette en çok güldüğünüz olay.
Ay o kadar çok oluyor ki.
Evet.
Çok oluyor. Öyle spesifik bir şey yok galiba.
Yani Hazal pek girmiyor da hiç girmiyor hatta. Ameliyatlarda biz çok gülüyoruz. Çok yabancılaştırıcı şey var ya üstümüzde başımızda.
Ben ameliyatlara girsem ya. <laughs> Ona da güleriz mesela.
<laughs> Çekemeyiz. <laughs> Günde kaç saat settesiniz? Değişiyor. Günden güne değişiyor.
Değişiyor. O değişiyor.
Hmm, en sevdiğiniz renk. Hmm, var mı senin öyle seçim? Sen turuncuyu seviyorsun.
Bir sürü var. Turuncuyu çok seviyorum ama bir sürü var.
Turuncuyu saçlardan. Ben de siyahı çok severim. Giymekten çok hoşlanıyorum.
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Her şey siyah. Hmm. Sette en çabuk sinirlenen kim? <laughs> Kim acıktıysa o.
Acaba.
<laughs>
<laughs>
Birbirinizin en çok hangi özelliğini seviyorsunuz? Hazal.
Sinem'in netliğini seviyorum. O kadar net ki. Onun dışında bir sürü özelliğini seviyorum ama netliğine bayılıyorum. Sinem?
Ee, Hazal'ın ben de e, iş bitiriciliğini çok seviyorum. Yani bir şey ver ya da verme. <laughs> o, o sen görmeden o işi alıyor ve bitiriyor hemen.
<laughs> O zaten.
<laughs> Ruhun duymaz.
Taner'le söz vermişsiniz selfie için Sinem.
At, atmıştık.
Gelmemiş. Ama demek ki yeniden söz vermediniz mi?
Yeniden söz vermedim.
Yeter mi o kadar?
Yeter mi? <laughs> Her perşembe görüyorsunuz zaten. Tamam tamam ya biz telefonlarımızla sete giren insanlar değiliz ama çok haklısınız, tamam. Daha dikkat edeceğim.
Bir kere Zeynep der misiniz?
<laughs> Zeynep!
Zeynep! <laughs>
Zeynep! En çok kimin rolünü seviyorsunuz? Ya sen Beliz dışında...
Hmm. Vuslat'ı çok seviyorum.
Aa evet değil mi?
Sen?
Ee, ben Açelya'yı çok seviyorum.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs>
Taner nerede? Sette.
Onur da sette, Taner de sette.
Burcunuz.
Benim burcum yengeç.
Benimki <laughs> muallakta, ikizlerde ama artık yengeç.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Fırat'cığım canlı yayındayız canım. O yüzden
Ha, öyle mi?
Evet.
hiç bulaşma. <laughs>
<laughs>
Çünkü hazır değil Fırat daha.
Ay.
Aa. Evet. Burcumuzu söyledik.